Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerimiz, bu dersimize hoş geldiniz. Malumunuz soru çözümleriyle ilgili serimiz devam etmekte. Bugünkü dersimizde inşallah cinsini nefyeden la, yani la ennafiye lil cins konusunu inşallah işleyeceğiz. Öncelikle burada ben bu ifadenin manasını belki biraz kapalı, onu açmaya çalışalım, izah etmeye çalışalım. Ne demek yani la ennafiye lil cins? Yani la bildiğimiz bu la kelime cins bir ismin önüne gelecek ve cinse ait haber kısmındaki yani hükmü kaldırmaya çalışacak. Dolayısıyla buna biz la ennafiye li cins diyeceğiz. Şimdi inşallah bununla ilgili şeyleri, örnekleri çözerken onun üzerine tekrar gene atıfta bulunmaya çalışacağım. Şimdi bu birinci soruyu çözmeden önce her zaman yapmaya çalıştığımız gibi benim bu konuyla ilgili Arapça gramer kitabımdan size konuyu ufak bir örneklerle özetlemeye çalışacağım inşallah. Ondan sonra soruya başlayacağız. Arkadaşlar konumuz cinsini nefyeden la demiştik. Hemen şuradan biraz özetlemeye çalışalım konumuzu. Ondan sonra soruya geçeceğiz. Cinsini nefyeden la isim cümlesine dahil olup i'rab bakımından inne gibi amel eder. Yani demek ki bu konu nereye benzetiliyor? İnne ve kardeşlerine benzetiliyor. İnne ve kardeşleri ne yapardı? İsmini nasb, haberini ref ederdi. Dolayısıyla bu cinsin nefyeden la da aynı tıpkı inne gibi ismi müpteda ve haberin başına gelecek. Bakın buradan da devam edebiliriz. Yani ismini nasb, haberini ref eder. Kendisine her ne kadar cinsin nefyeden la denmiş olsa da aslında cinsin hükmünü nefyeden la denmesi daha yerinde olacaktır. Bunu örnekle inşallah izah edeceğiz. Kısacası bu la harfi haberinin ifade ettiği hükmün mananın önüne geldiği ismin nefyedildiğini ifade eder. Şöyle mesela örnekte bakalım. La vakte lişşerh ya üstezi. Öğrenci diyor ki hocam açıklamaya hiç vaktim yok. Burada la, burada kullanılan cinsin nefyeden la'dır. Cinsin nefyeden bakın önüne geldiği kelime cins isim olacak. Nekire bir lafız. Hiçbir manası veriyoruz. Hiçbir vakit yoktur, değildir. Nereye ait değildir? Lişşerhi. Şerhe. Burası haber. Burası cinsini nefyeden la'nın ismi.
İsmi ne olacak bu gibi yerlerde? <clears throat> Ya mebni olacak ya da mensup olacak. Nekire gelmiş burada gördüğünüz gibi. Bir de haber gelmiş. Bu gibi yerlerde fetha üzere mebni olur. Söyleyeceğiz zaten onları inşallah. Şimdi cinsini nefyeden la'nın ameliyle ilgili birkaç not da söyleyelim. Ameli. Cinsini nefyeden la vücuben zorunlu olarak yani amel edebilmesi için üç şartın gerçekleşmesi gerekir diyor. Onlar üzerinde hemen bir duralım bakalım. Neymiş bu şartları? Şimdi isminin nekre olması. Cinsini nefyeden la amel edebilmesi için arkadaşlar isminin nekir olması gerekir. Biz demin dedik ki la'dan sonra gelen şey onun ismi oluyor. Burası da haber oluyor. La talibe fis saffi. Yani en basit kullanımı budur. Sınıfta hiçbir erkek öğrenci yok. Erkek cinsine ait. Bakın cinsini nefyeden. Şuradaki la dahil olduğu cins ismi nefyediyor. Nefyediyor. Bak hiçbir öğrenci yok. Öğrencilerden erkek olanlar nefyediliyor. Nereden nefyediliyor? Fis saffi. Haber kısmından nefyediliyor. Yani sınıfta olmaktan nefyediliyor. Yoksa hiçbir erkek öğrenci dünyada yok değil. O manada değil. Sınıfta mevcut değil. Normal olmayabilir bir sınıfta erkek. Bütün hepsi kızsa tabii ki la talibe fis saffi dememiz yerinde olur. İşte buradaki cins isim la sebebiyle nefyediliyor. Ama nerede olmaktan? Fis saffi, sınıfta olmaktan diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu birinci kısmı. İkinci kısmı yani birinci şartı. Bu da ikinci şart. İkinci şartımız nedir? La'nın ismine muttasıl olması gerekiyor. Okuyalım bakalım. Cinsin nefyeden la ile ismi arası fasledilmemesi gerekiyor. Şayet araya bir şey girecek olursa lafzan amel edemez. Dolayısıyla la'nın ismi merfu olarak okunur. Ayrıca la'nın yakın manada bir isim ile birlikte tekrar edilmesi vacip olur. Örnek üzerinde görelim. La fis saffi talibun ve la muallimun. Burada gördüğünüz gibi la ile ismi arasında, yani ismi talip idi. Arasına ne girdi? Haber öne alındı. Yani araya ne oldu? La ile talip arasında bir fasıla girdi. Fasıla girince amel edemedi. Burayı la talibe şeklinde okumamız gerekirdi normalde. Artık amel edemediği için talibun okundu. Ve bir de ne gerekiyordu? Yakın bir kelimeyle tekrar edilmesi gerekiyor la'nın. Ve la muallimu şeklinde de tekrar edilmiş oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü şarta gelelim. Üçüncü şartta ise şöyle bir şey var.
Başına harfi cer geldiğinde ameli batıl olur. Yani cinsin nefyeden la'nın başına harfi cer geldiğinde ameli batıl olur, amel etmez. Dolayısıyla sonra gelen isim harfi cer sebebiyle mecrur okunur. Fakat tekrar edilmesi gerekmez. Yani ikinci şartta olduğu gibi bir tekrara gerek yok diyor. Mesela örnek üzerinde hemen bunu uygulamaya çalışalım. Yadribu zalim, zalim vuruyor. Bila merhametin, merhametsizce. Burada ba harfi cerri la cinsini nefyeden la'nın başına gelmiştir ve la merhamete şeklinde okutmamış. Belki ba harfi cerri amel ederek onu mecrur okutmuştur. Bila merhametin. Burada cinsi nefyeden la gelmiştir ama harfi cer gelmesi sebebiyle fetha üzere mebni yerine ne yapmıştır? Mecrur yapmıştır. Harfi cer sebebiyle arkadaşlar. Şimdi cinsi nefyeden la'nın irabı konusuna değinelim. Bakalım ne diyeceğiz? Mebni ve mensup olmak üzere iki türlü irabı konulur. La'nın ismi müfret olduğunda fetha, kesra veya ya ile mebni olur arkadaşlar. La'nın isminin müfret olması. Yani müfret olması şu demek, izafe edilmemesi demektir. İzafe edilmeyecek şekilde gelmesidir. Hemen şu örnekler üzerinde duralım. La talibe fis-safi. Bakın burada herhangi bir izafet olmamıştır. Tekil bir lafızdır. Fetha üzere mebni olarak gelmiştir. La talibeyni, bu da tesniye olarak gelmiş. Ya ile mebnidir diyeceğiz tesniyede. Yani normal terkiplerde neyle mensup oluyorsa burada da o harfle veya harekeyle mebni oluyor. Burada da ya ile mebni olmuştur. Burada fetha ile mebni olmuştur. La talibine, burada yine cemi müzekker salim olduğu için yine ya ile ne olmuştur? Mebni olmuştur. Ya, la talibati şeklinde okunduğunda cemi müennes salimdir. Kesra üzere olmuştur. Çünkü bu lafız başka bir terkipte kesra ile ne oluyordu? Mensup oluyordu. Bunlar fetha almıyordu. Dolayısıyla burada da kesra üzere mebnidir diyoruz arkadaşlar. İsim tamlaması şeklinde gelebilir. Örnek olarak şöyle. La faile şerrin faizun. Bakın arkadaşlar, cinsi nefyeden la. Fail var, şer var. Fail şerre ne olmuş? Muzaf, muzaf ile ilişkisi var. Muzaf olmuş. Burada mensup olur. Mebni değildir artık bu. Fetha üzere mensuptur diyoruz. Hiçbir şer yapan değildir. Ne değildir? Faizun. Kurtulan, kurtulucu değildir diyoruz arkadaşlar. Üçüncü kısımda ise şöyle bir durum var. <clears throat> İsminin muzafa benzeyen şibi muzaf olması şeklinde gelir karşımıza. Şibi muzaf diyoruz. Demek ki neydi? Muzaf şeklinde. Şibi muzaf nedir? La failen şerren faizun.
Deminki neydi? La faile şerrin idi. İsim tamlaması şeklindeydi. Burada ise isim tamlaması yok. Bu ne oluyor? Nekire olduğu için mensup oluyor. Fakat mamulü olan mef'ulünde amel ediyor. La failen hiçbir yapan yoktur. Şerren şer yapan, hiçbir şer yapan olmamıştır. Ne olmamıştır? Faizun kurtulucu olmamıştır. O zaman burada ismi fail ne oluyor? Şerren de amel ediyor. Onun nasb ediyor. Mef'ulü olarak alıyor. Buna da biz şibih muzaf diyoruz. Şibih muzaf. İzafet yok ama izafete benziyor. Nasıl orada muzaf-ı ileyh manayı tamamlıyorsa muzafın manasını, burada da şerren failenin manasını tamamladığı için buna da şibih muzaf diyoruz. Muzafın işini yaptığından dolayı, ona benzediğinden dolayı diyoruz arkadaşlar. Konumuzun özeti bu kadar inşallah. Hemen soruya. Fi eyyi cümletin amilet la ennafiye lil cinsi. Cinsini nefyeden la hangi cümlede amel etmiştir diyoruz. Amel ettiği yeri soruyor. Bakalım ne diyecek? Birinci A şıkkında en-nasu fi hâzihil medineti, insanlar bu şehirde ya'işûne yaşıyorlar bila havfin ve la kalikin, yani korkusuz ve endişesiz. Burada dikkat edin, hemen görünüyor. La var, evet, ama başında harfi cer var. Biz ne dedik? Amel etmesi için 3 şart vardı. Üçüncü şart neydi? Harfi cer gelmemesi gerekiyordu. Halbuki burada harfi cer gelmiş. Dolayısıyla burada amel edememiş. Bize amel ettiği yeri soruyor. Burada amel edemez. Dolayısıyla burası istediğimiz yer değil. Amel ettiği yeri istiyor. La fiha hacetun ila sicnin ve la ila mahkemetin. Yani orada ne bir hapishane bir ihtiyaç vardır. O şehirde olabilir. Ve la ila mahkemetin, ne de bir mahkemeye ihtiyaç söz konusudur. Burada hacetün okuyoruz. Çünkü la ile ismi arasına ne girmiş? Zarf girmiş. Halbuki şartlardan, amel etmenin şartlarından birisi de neydi? Muttasıl olması gerekiyordu. Halbuki bu ne oldu? Araya fasıla girdi. Amel edemez. Dolayısıyla burası da amel edemediği bir yer. Bize ne soruyor? Amel ettiği yer soruyor. Üçe bakalım. El hayru la hudude lehu fi hâzihil medine. Yani bu şehirde hayrın hududu yoktur. Çok hayır oluyor demek istiyor. Ve şerru la makarra lehu fiha. Şerrin de karar kıldığı herhangi bir yer yoktur. Yani şer de bulunmaz demek istiyor. Burada iki la var. İkisi de ne yapmış? Amel etmiştir. La hudude ve la makarra. Dolayısıyla aranan şık budur. Aranan bu şık budur. Ama yine biz ihtiyatan diğerlerine de bakalım. Ve hiye nazifetun cidden. O gerçekten temizdir. Lel vesahu fiha ve lel gubaru.
Yani orada ne bir kirlilik vardır ne de bir toz vardır. Burada da la amel edememiştir. Çünkü la'nın ismi ne olması lazım? Nekire gelmesi lazım demiştik. Ama bu ne geldi? Elif lamlı geldi. Elif lamlı geldiği zaman ne yapıyorduk? La tekrar ediliyordu. Lel vesahu ve lel gubaru şeklinde benzer bir yakın vesaha yakın bir lafızla ne oluyor? La tekrar ediliyor. Bu da tabii aradığımız yer. Çünkü burada amel edemedi. Çünkü dammeli okuyoruz. Halbuki fetha üzeri mebni okumamız lazım. Burada amel edememiş oldu. Küllün nas müsakkafun. Her insanların tamamı nedir? Kültürlüdür. La tecidu fiha ümmiyen. Orada herhangi bir ümmi kişi bulamazsın. Burada da la ismi sona atılmış. Haber kısmı öne geçirilmiş cümle olarak. Burada da amel edememiştir arkadaşlar. Ümmiye olması lazım. Ümmiyen olmuş. Dolayısıyla bu da aradığımız kısım değil. Dediğimiz gibi doğru şık C'dir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ikinci soruya gelmiş bulunuyoruz. Sorumuzu okumaya çalışalım. İhtar et tekmilete sahiha. Sahih olan eki seçiniz diyor. Bir cümle verilmiş burada. Okuyalım. Lel veshu fi mescidine. Lel veshu fi mescidine. Yani bizim mescidimizde kirlilik yok. Veshu okuyoruz. Cinsin nefyeden la bu. İsmi elif lamlı gelmiş. Halbuki biliyoruz ki cinsin nefyeden la ne olması lazım? Nekire olması gerekiyor. Nekirelik şartını ihlal ettiği için marife gelmiş. Kural neydi? Marife geldiği zaman cinsin nefyeden la bir la ile beraber tekrar edilmesi gerekiyordu. Bu şıklardan bir tanesi tekrar edilecek. Dolayısıyla bu lel veshu dammeli olduğu için tekrar edilecek lafız da dammeli olması lazım. Amel edemiyor çünkü bu durumda marife gelince. O zaman velel gubara olmaz. Velel gubaru, evet bu olur. Bu olur. Doğru şık bu olması lazım. Vela gubara demiş. Halbuki elif lamlı olduğu için bunun da elif lamlı gelmesi gerekiyor. Aynı B şıkkında olduğu gibi. Velel gubari demiş. Kesra. Bu da olmaz kesinlikle. Bunlar olmaz. Vela gubaru, bu da olmaz. Çünkü niye? Elif lamlı gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla doğru şıkkımız B'dir diyoruz. Arkadaşlar, üçüncü soruya gelmiş bulunuyoruz. İhtar el icabete sahihate mimma yeli. Aşağıda gelen yerde sahih olan cevabı seçiniz diyor. Bakalım ne diyecek? La va'iyen amelehu faşilun.
Şimdi cinsi nefyeden la var. Va'iyen gelmiş. Va'a ya'i ne demek? Bilmek, anlamak, idrak etmek, kavramak özellikle manalarına geliyor. Bu da mef'ulü. Bakıyoruz çünkü la va'iyen ameluhu okumamız lazım. Bu tabi şibih muzaftır arkadaşlar. Çünkü bu tenvinli gelmiş görüyorsunuz ve mamulü de peşine gelmiş. Hiçbir amelini işleyen hiçbir kimse hani amelini kavrayan, işini yapan kişi hiçbir kimse değildir. Ne değildir? Faşilun, kaybeden, başarısız değildir. Şimdi burada bu ne oluyor? Bu cinsi nefeden la'nın ismi, bu da onun mef'ulü olacak. Mamulü amelehu şeklinde okuyoruz. Bakıyoruz şıklara. İsmü la demiş. Hayır, la'nın ismi vayendir. Failün, fail değildir, mensuptur. Dolayısıyla fail burada gizli. Mef'ulü bih demiş. Evet, zaten biz de onu deminden beri söylüyoruz. Mef'ulü bihtir, doğru şık budur. Amelehu okuyacağız. Mudafı ileyh demiş. Hiç ilgisi yok. Haberü la demiş. La'nın haberidir. Halbuki la'nın haberi faşündür arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şıkkımız C'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü soruya gelmiş bulunuyoruz. Fi eyyi cümletin lem ya'mel la en nafiye lil cins. Hangi cümlede diyor cinsin nefyeden la amel etmemiştir? La mümine kâzibun. Hiçbir mümin yalancı değildir. Bu tabi biliyorsunuz cinsin nefyeden la'nın kısımları vardı. Müfret olan kısmı vardı. Müfret o da mebni olur. Biliyorsun la mümine fethe üzere mebni. La mümine kâzibun bu ismi oluyor. Burada bir herhangi bir problem söz konusu değil. La ma'e fis sahra, yani çölde hiçbir su yoktur. Cinsin nefyeden la'nın ismi ne olacaktı? Nekir olacaktı yukarıdaki gibi. Bu fis sahra'da şibih cümle haber olarak gelmiş. Mahallen merfudur. Burada problem görülmüyor. La kesuleyni yencehani. Burada aynı bunlar gibi müfrettir burada ama tesni olarak gelmiştir. Bu da mebnidir ama ne üzere mebnidir? Ya üzere mebnidir. Tesni olduğu için. Bu gibi lafı tesniyeler biliyorsun başka terkiplerde ne ile mensup oluyorsa burada da onunla mebni olur. Bu tesniye lafız kesuleyn tesniye bir lafız. Başka terkiplerde y ile mensup oluyordu. Burada da y ile mebni oluyor. Burada da herhangi bir problem yok. La kesuleyn onun ismi ya ile mebni. Yencehani de haber oluyor. Mahallen bu cümlede ne oluyor? Merfu oluyor. D'ye bakalım. Leşşecara.
Tü. Fis sahra. Leşşeceretü okuduk. Çünkü niye? Çünkü nekire olması gereken marife gelmiş. Marife geldiği için burası amel edemeyeceğinin damme üzere okunacak. Burada bir şart daha gerekiyordu. Neydi? Tekrar edilmesi gerekiyordu. Mesela koymamışlar. Burada bir tekrar gerekiyordu. Nasıl? Şöyle. Leşşeceretü fis sahrai velel ma'u. Yani çölde ne ağaç ne de su bulunmaktadır. Yani bulunmuyor demektir. Dolayısıyla aradığımız şık bu aslında. Yani amel edemediği yer burası, hata olan yer burası. E'ye de bakalım. La nebatati fevka sathil kamer. Yani ay üstünde hiçbir nebatat bulunmamaktadır. Bu cem müennes salim olduğu için nebatati şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Kesra üzere mebnidir. Çünkü başka terkibinde bunlar neyle mensup oluyorlar? Yine kesra ile mensup oluyorlar. Çünkü bunlar fetha almazlardı. Burada da o zaman la'nın ismi olduğu için kesra üzere mebnidir diyoruz. Tabi doğru kullanıldığı için hatalı kullanım D şıkkıdır. Amel etmediği yer. Dolayısıyla doğru şıkkımız D'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, 5. soruya gelmiş bulunuyoruz. İhtar el cümletel hatiye. Hatalı cümleyi bulunuz diyor. La muhsinen ilen nasi mekruhun. Yani insanlara ihsanda bulunan hiç kimse değildir. Ne değildir? Mekruhun, istenmeyen değildir. Yani tabii ki istenir demek istiyor. Sevilir yani. Burada burası gördüğünüz gibi tenvinli gelmiş. Cinsini nefyeden la şibih muzaftır bu. Bu da onun neyidir? Mamulüdür. Burada bir problem söz konusu değil. Hatalı değil yani. La ledel kesuli ilmen ve la himmetun. Şimdi burada la ile ismi olan ilim arasında bir zarf girmiş. Öne alınmış. Halbuki cinsini nefyeden la'nın amel edebilmesi için araya fasıla girmemesi lazımdı. Ve burası da tenvinli yani ilmun ve la himmetun. Yani tembel yanında, tembelin katında ne bir ilim ne de bir himmet bulunur, gayret bulunur. Bulunmaz yani demek istiyor. Dolayısıyla aranan şık bu, hatalı olan burası. Ama diğerlerinde bakalım. La hayra fil kezib. Yalanda hiçbir herhangi bir hayır yoktur. Müfret kısmıdır. Burasını fetha üzere mebnidir. Doğru bir kullanım. La fadle illa bit takva. Bu da yine müfret kısmındandır. İstisna ile beraber kullanılmış. Cinsin nefyeden la olduğu için burası da fetha üzere mebnidir diyoruz. <clears throat> La tabibeyni fil müsteşfa. Hastanede iki erkek tabip yoktur. Burada da tesniyedir. Mebnidir. Müfret kısmındandır ama tesniyedir. Ya ile nedir burada? Ya ile mebnidir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada hatalı kullanım B'dir diyoruz. Evet. Altıncı soruya gelmiş bulunuyoruz. Fi eyyi cümletin ismü la ennafiye lil cins. Hangi cümlede cinsi nefyeden la'nın ismi mebniyün mebnidir? Yani mebni kısmından gelmiştir. Bakalım. La daribe tilmizin muallimun ceyyidün. Yani öğrenciyi vuran hiçbir kimse değildir. Ne değildir? Muallimun ceyyidün, iyi bir öğretmen değildir. Bakıyorsun burada izafet terkibiyle gelmiş arkadaşlar. O zaman bu müfret kısmından değil, üç kısmından ikincisi olan isim tamlamasıyla gelen muzaf şekliyle gelmiş kısımdır. Dolayısıyla burası fetha üzere mensuptur. Mebni değildir. La failen şerran faizun, yani şerri yapan hiç kimse kurtulan değildir. Kurtulucu değildir. Dolayısıyla burada ne var? La'dan ismi tenvinli gelmiş. Nekire tenvinli gelmiş ve şerrini mef'ul olarak almış. Dolayısıyla burası da mebni değildir. Burası da mensup kısmına giriyor. Şibih muzaf kısmına giriyor. Burada da mebni olmadığı için doğru şık bu değil. C'ye bakalım. La usfureyni fevka şecereti. Ağaç üzerinde iki serçe yoktur. Burada la usfura, la usfureyn, la asafira şeklinde gelebilir. Üç şeklinde bu müfret kısmındandır. Tesniyedir. Tesniyelerde ya ile normalde mensup olurlar. O zaman burada da y ile mebnidir diyeceğiz. Bu mebni kısmından. Dolayısıyla aradığımız şık C şıkkıdır. Ama diğerlerini de kontrol edelim. La muti'an valideyhi yahsaru. Yani anne babasına itaat eden hiçbir kimse değildir. Ne değildir? Husrana uğrayan değildir. Bu da yine yukarıda gördüğümüz B şıkkındaki gibi şibih muzaftır. Bakın tenvinli gelmiştir. Dolayısıyla bu da aradığımız şık değil. La tarike sünnetin mahbubun. Sünneti terk eden hiç kimse değildir. Ne değildir? Mahbubun sevilen değildir. Yani sünneti terk eden sevilmez. Burası da aynı birinci şıktaki gibi isim tamlamasıyla gelmiştir. Fetha üzere mensuptur diyoruz. Dolayısıyla mebni olan kısım C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada konuyla ilgili soru çözümlerini bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize canı gönülden başarılar dilerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.